Merhaba değerli kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere kına büyüsünü anlatacağım. Kına büyüsü size yapıldığında üzerinizde birçok haklar olumsuz bir şekilde almaktadır. Bunun bozulması için de bu işlemi hazırlıyoruz. Bu işlemi adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi altta nokta koyduğum yerlere yazıyorsunuz ve daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alıp bilgisayar çıktısını alıp evinizin etrafında bir yere toprağa gömüyorsunuz. 20-25 günlük bir süreçte her şeyin düzeldiğini göreceksinizdir. Arkadaşlar, ücretsiz bakım yaptırmak isteyen kardeşlerim bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşıp hocam ben de ücretsiz bakım yaptırmak istiyorum diye yazmaları yeterlidir. Bunu yapan tüm kardeşlerimin ücretsiz bakımını yapıyorum. Tek şartımız bana, yani beni takip etmek hem Instagram'da hem TikTok'ta. Bekliyorum arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere anlatacağım işlem hayatınızdan giden kişinin tekrar size geri gelmesi için yapılacak olan bir işlemdir. Bu işlem 20-25 gün içinde hayatınızdan giden kişiyi geri gelmesini sağlar. Ama tabii ki işlem olumlu sonuç verirse, tutarsa, bunlar yani malzemesiz işlem olduğu için garantisi olmayan işlemler. Nokta nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı bilgisayar çıktısı alıp alta bir üstte birinizinki, alta birinizinki. Bu kağıdı bilgisayar çıktısı alın, ekran görüntüsü alıp bilgisayar çıktısı alın ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. 20-25 gün içinde sonuç vermesini bekleyin. Ama bu işlemi yapmadan önce Ercüment Hocam Instagram kanalından bana yazın. Hocam ben de ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye. O şekilde yaparsanız daha çok faydası olacaktır. Ercüment Hocam Instagram kanalından bana yazıyorsunuz kardeşlerim. Öncelikle yıldızname bakımını ücretsiz olarak sağlıyoruz.